Hayır, internetimi ne yapayım ben şimdi ha? <laughs> Ne yapayım ben seni? O sevinci bile yaşatmadı bana ya. Ama şöyle bir bug oluyor. Ee, benim böyle internetim kötü oldu mu oyuna herkesten <laughs> önce başlayabiliyorum fark ettiyseniz. Ee, bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yeni bir videomuza da. Ee, ben biraz hastayım. Biraz e, boğaz ağrım var. Ee, bir de burun akıntım falan var. Birazcık hastayım. Vampirler ne diyor falan hiçbirini duymadım. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Nerede toplanıyoruz? Hiçbirinizi duymadım da. İki dakika.
Bir haberleşme vereceğim, gidelim oraya.
Tamam tamam, geliyorum ben hemen oraya.
Hadi gidelim oraya. Mühendis de var. Açar mı mühendis ki? Ay.
Mühendis çıktı mı ya?
Oğlum ben de alakalı.
Ya on numara ya of.
Yapacağım yapacağınızı şey ya amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet, geçen tur bok gibi yakalandık. Ağzına sıçtım, mühendisi izliyormuş beni orada. Lan gitsene haberleşmeyi yapsana. Ne işin var orada senin? Bakalım bu tur ne verecek, ne verebilir, ne olabilir? Geçen tur biraz benim için hızlı geçti sanki. Köylü. Bir, iki, üç. Ananı. Ananı avradını. Ananı avradını. Havada ölüm kokusu, hemen gidilmez. Büyük ihtimalle orada üç dört kişi var. Oha! Mavi, ananı. Mavi, pembe, yeşil. Mavi ölmüş. Arkadaşlar okuma odasında e, ölü vardı, adli tıpım. Şimdi mavi, yeşil, pembe ayak izleri vardı. Doğrusu yedi numaradan şüpheleniyorum ben. En son oradan yedi numara geliyordu. yedi numarayı dinlemek istiyorum. Hem ayak izlerim var ölünün orada. Hem de geliyordun oradan.
Ee, on numara sana kendimi şu şekilde safeleyebilirim kanka. Şerifim. En son barda oksijen doldurma görevim vardı. İki numara ne Allah'ın hikmeti ise giderken arkamdan bir yandan arka bahçeden aşağı beni kovalamaya başladı. Ben kaçtım. O sırada sen raport ettin. İki numarayı da vuracağım. Kesinlikle vampir. İster eleyin ister elemeyin size kalmış. Net info veriyorum size. Vermezseniz de ben vururum zaten. Sorun değil. Ayrıca iki numara neden beni kovaladığını söylemedin? Bunu bekledim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ee, şimdi
Yedi numara eğer, eğer şeysen eee, kanka belki şu olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika.
Neydi? Çok olabilir haberin olsun.
Bir
Kanka
e, a- adli tıp
saniye. Bir saniye.
iki numara, iki numara beni kovaladı diyorum.
olarak önemli bir info verebilir miyim?
Arkadaşlar
Adli tıp olarak önemli bir info verebilir miyim? beş numara elektrik odasındayım dedi ve elektrik odası tarafında ölü vardı.
Ver kanka.
Büyük ihtimalle beş numara vampir.
Kanka ikinci vampir demek
Tam
Sıkıntı yok,
zaten iki numara,
kokusu geldi.
öldürebilirsin.
bakın eminim.
Benim çıktığımda yoktu. yedi numara geldi benim yanıma ama.
bir şey söyleyeceğim. Arzen yedi numara.
Ben sana açık ve net söylüyorum bunu.
Kanka full kovaladım beni Allah için.
Lan kovalayacaksın
Direkt vampir
Ben beşe vereceğim.
aynı taraftan gittik.
Neredeyse öldürecek.
anlayacaksın zaten.
Kovalamak mı oluyor?
Ben köylü.
Kovaladım.
beşe vereceğim. Bu yedi numaranın şerif olduğuna pek inanmıyorum. ikiyi vursa şeriftir. beşe verdim ama. Lan versenize beşe. Heh. Vampir büyük ihtimalle. Ananız.
Yok. Sana aşık bir tane kadın yok. Çünkü sen ne aşktan anlıyorsun.
Ya oyuncağım adli tıptayız.
Ben vurdum elleme, ben vurdum. Ben vurdum elleme. On numara beni bilirsin artık umarım.
Lan. Ya içim yanıyor böyle olunca ya. Üf. Adamı oyundan kestik ya.
Tamam. On numara gel beraber gezelim.
Ye. Yanındayım canım. Baba üç numara geliyor baba. Dın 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 dın. Ne yapıyorsun bacım sen ya? dokuz numara kanki. Şerif'i niye vurdun? Bir de gözümün önünde niye öldürdün? Amacın neydi? Sebebi neydi? Beni mi kesecektin? dokuz numara gözümün önünde kesti. Neden böyle bir şey yaptı inan bilmiyorum. dokuz numara vampir. Ölüm oldu düş peşime. Ecel oldu başımı. Yanıyor içim. Bu üç numara vampir ha. Ayak izleri de vardı zaten. Bak şimdi şöyle düşündüm. Ee, ilk bulduğum ölüde altı numaranın ayak izleri yoktu. üç numaranın vardı. Ve üç numara yaşıyor.
Hep ben ben zaten iki, yanımda bir tane kız vardı, adını unuttum, kimdi hatırlamıyorum. Beraber dolaşıyorduk zaten onunla. Benim nasıl ayak izim olur?
Yok bence sensin.
Senin var bence.
Tamam hadi dağ, dağılın da vampir işini yapsın.
Maviyle karıştırmış olabilirsin.
Hmm.
Selamun aleyküm.
Bak kanki, e, köylüyken ilk amacın böyle durumlarda adli tıpı kesmek olsun. Çünkü ben ölüleri görüyorum. Gördüm de.
Arkadaşlar beni böyle gecenin köründe oyunda görürseniz beni söylemeyin millete. Sonra video çekmeme engel oluyorlar. Bir ihtimal ağzıma sıçıyorlar. O yüzden lütfen beni gece görürseniz söylemeyin. Sizi seviyorum. Kim ya? YouTuber kim ya? beş
Motor videoları yapıyoruz.
beş üç helal olsun lan. Ay s**eceğim haberleşmiş. Ya şerif oldun da beni vurma. İzliyorum seni. Heyecanlı.
Adli tıp çıktı diye başında bekledim. Şerif gitti beni vurdu heyecan yaparak ve kendi öldü. Topallayabilirim çünkü köylüyüm. Yani adli tıp çıktı diye gördüm, o yüzden bekledim. Bu arada YouTuber kimdi arkadaşlar? Bir selam vermek <laughs> istiyorum.
Ee, ben mutfağa gittim. Mutfağa gittiğimde bir numara vardı. Orada şeriflik kaldı. Dedim şeriflik aldım, beni vurma dedi. Güvenlik odasının oradayken de elektrikler kesildi. Kesilirken de Yahya oraya doğru giderken önüne gelen ilk kişiyi vurdu ölmemek için. Onunla da köylü geldi. Bir numarada biraz uğursuzluk var. İki numara Topal. Topal'ın nasıl bir şey olduğunu en iyi ben bilirim. Teşekkürler.
YouTuber sen misin on numara?
Of YouTuber abimiz.
Kanka ya ne adamsın ya.
Hayır.
Bir saniye, sen misin anlamadım.
Hayır.
Ya yürü.
Kanka ben seni tanıyorum ya. Boş ver, boş koy.
Ben de tanıyorum abi. Zaten kafasındaki Türk bayrağından tanıdım daha çok.
Sus sus diyor zaten. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, ben reportlamadım. Kendi kendine oldu.
Ben mühendisim, bana suç
Normalde Şerif
Evet.
at- atmayın.
reportlanmıyor.
Kanka kimsenin net infosu yok ki.
Boş geçiyoruz.
iki, dört, on değilse büyük ihtimal.
Boş. Bu arada bir şey boş geçiyoruz.
Bu yedi vampir de boş geçelim ya.
Mühendis.
Sayarım. Bak bak vente saplanıyor bir de. Çıksana. Sesin geliyor zaten.
Ne olur. Beni vurma ne olur.
Sesin geliyor. Ben ventteyken sesin geliyor işte. Kimsin? dört numara sen misin?
Oğlum biliyorum sesimin geldi. Sen vampir değilsen ben bir şey bilmiyorum. YouTuber YouTuber ayağına bizi götürme. İstediğin YouTuber ol.
Lan ye bak.
Önemli olan kardeş.
Bak bak yemin ederim yemin yok ya.
Önemli olan karakterdir, tamam mı?
Ben bu
Şimdi gelip de beni vurabilirsin yani.
<laughs> Bak ağır ağır lan.
Ve kes. Bitti.
Bak ben değilim. yedi numara dedim ben.
Soner ağlayacaksan oynamayalım.
Tamam.
Aa.
Onu ben
Ananın. Ebenin Ebe.
Ya sen de siktir. Tövbe. Vampir olmayı özledim ya. Şaka mısın sen ya?
YouTuber mısın?
Evet, YouTuber'ım, video çekiyorum.
Soner abi sen YouTuber mısın?
Evet.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor abi. Of of.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ben bu videoya saat üçte başladım. İlk çektiğimde, ilk çektiğim gibi vampir oldum. Saat üçten beri, yani iki saattir köylüyüm. Bildiğimiz köylüyüm. Bu oyun yapımcıları milletten ne istiyor anlamıyorum. Hani bu paralı kısmını kaldırmanız lazım. Eğer WePlay'dan beni görüyorsanız veya admin olur, kurucu olur. Bu para kısmını kaldırın ya da çok altın yapın. Bir şey yapın. Satın alınmasın bu kadar. yüz elli jeton ne? Herkes satın alabiliyor. Oyun oynattırmıyorlar millete. Hani bir sürü oda geziyorum. İki buçuk saattir de köylüyüm. Hani böyle bir şey olması çok saçma. Video saçma olmuş olabilir. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışırım. Harbi diyorum, morallerim bozuldu. Hani bu işin şakası olur, bilmem nesi olur da. O oyunu bok etmişler arkadaşlar. Başka içerik çekmeyi düşünüyorum artık. Hani weplay artık iyice saçmaladı diye düşünüyorum. Ya da belki devam ederim, bilmiyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin.